Otomatik kurallar oluşturmak, hesabınızı yönetirken harcayacağınız zamandan ve kişisel çabadan tasarruf etmenin harika bir yoludur. Otomatik kuralları kullanarak bilgisayar başında olmanıza gerek kalmadan kampanyalarınızı düzenleyebilir, bildirim e-postaları gönderebilir, hatta teklifleriniz ve bütçelerinizi değiştirebilirsiniz. Bu videoda nasıl otomatik kural oluşturacağınızı ve oluşturduğunuz tüm kuralları nereden görebileceğinizi göstereceğiz. İşe bir kampanya için yeni bir kural oluşturarak başlayalım. Öncelikle kuralınızın geçerli olacağı reklam gruplarını seçin. Ardından otomatik menüsünden oluşturmak istediğiniz kural türünü seçin. Reklam grupları için maksimum T B'nizi değiştirecek, reklam grubunuzu duraklatacak ya da yeniden başlatacak veya bir değişiklik olduğunda size e-posta ile bildirecek kurallar oluşturabilirsiniz. Reklam grubunuzun rekabet gücü yüksek anahtar kelimeler için teklif verdiğini ve maliyetinizin çok yüksek olmasından endişe duyduğunuzu varsayalım. Bunu önlemek için dönüşüm maliyetiniz dört lirayı aştığında reklam grubunuzu duraklatabilirsiniz. Öncelikle reklam grubunuzu ne zaman duraklatmak istediğinizi belirlemeniz gerekir. Bunu yapmak için gereksinimler tanımlamalısınız. Bu durumda sizi esas ilgilendiren şey dönüşüm başına maliyet olur. Ardından dönüşümle sonuçlanan tıklama başına maliyet dört lirayı aştığında duraklatılacak reklam grubunu belirleyin. Burada dönüşüm değerimiz dört lira olacağı için dört lira değerini girmeyi unutmayın. Kuralınızın koşullarını belirlediğinize göre artık sıklık bölümüne gitmeniz ve dönüşümle sonuçlanan tıklama başına maliyet dört lirayı aşan bir reklam grubu olup olmadığını görmek için hesabınızın hangi sıklıkla taranacağını seçmeniz gerekir. Bütçenize dikkat ettiğiniz için kuralın günlük olarak çalıştırılmasını seçebilirsiniz. Bu kuralın günlük hesap yönetiminizle çakışmaması için de kuralı gece birde çalışacak şekilde ayarlayın. Son olarak kuralınıza açıklayıcı bir ad verin ve kuralın amacınıza uygun şekilde çalıştığından emin olmak için sonuçların ön izlemesini yapın.
Ön izlemede dört lirayı aşan tüm reklam gruplarının duraklatıldığından ve kuralın dönüşümle sonuçlanan tıklama başına maliyeti dört liranın altındaki hiçbir reklam grubunu duraklatmadığından emin olun. Herhangi bir sorun yoksa kaydet'e tıklayın. Tebrikler! Kuralınız her gün saat gece birde çalışacak şekilde ayarlandı. Teklifleri, bütçeleri ve daha fazlasını değiştirmek üzere anahtar kelimeler ve reklamlar için kurallar koymak amacıyla da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Hesabınızda etkin olan tüm kuralları görmek istediğinizde toplu işlemler alanındaki otomatik kurallar bölümüne gidin. Buradan kurallarınızı düzenleyebilir veya kuralların ne zaman çalıştığını da görebilirsiniz. Unutmayın, reklamları düzenlediğinizde olduğu gibi kuralları düzenlediğinizde de mevcut kural kaldırılır ve düzenlemeleriniz için yeni bir kural oluşturulur. Kural çalıştığında gerçekleşen değişiklikler günlükler bölümünde gösterilir. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmanızı önlemeye ve zamandan tasarruf etmenize yardımcı olacak kuralları nasıl oluşturacağınızı ve düzenleyeceğinizi artık biliyorsunuz. Otomatik kuralların nasıl kullanılacağına ilişkin öneriler için AdWords Yardım Merkezi'ne göz atabilirsiniz.